Sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Ee, savaş topu oynayacağım ben. Ben elmas kapmacada bayağı iyiyim. Ama savaş topunu da seviyorum. Oha. Hemen başladık hemen maç. Dolma sıkıntısı olma. Oynuyor. Şuradan bir şeye katalım. Gol yedik. Aa, Ali. <laughs>
Merhaba, ben de kankisiyim.
Ateş edemedim.
Neyse. sıfır yeniliyorsunuz gene iki sıfır olacak. Olmadı. Ama normal maç yapsanıza yani.
Bari atlayayım topu.
Bu ne? Savaşlı maç.
Hı hı.
Az oluyordu ha kurtardı.
Tüh be, Ali'yi öldürüyor.
Aa, atacak. Efe mi? <laughs> Hep bir bak başkalarının laf çıkıyor değil mi? Mesela bizim aa eksi iki, iki kupan gitti ya.
Aa!
dokuz yüzde sekiz yüz doksan olmuş.
Çok tamam.
Da yaz. Doğan Osman yaz. Çabuk.
Evet.
Ne yazdın?
Doğan Osman.
Hayır. Berbatlar bizimkiler.
Ha, bu değil mi?
Ha.
Bu değil mi?
Arkadaşlar gerçekten kötü değildim. Ben Brawl Stars'ı bir yıl önce bırakmıştım. Bir yıl önce mi? Bir ay önce mi ne?
Aynen.
Hangisini? Neden?
Hadi be, çekemedim.
Evet. Nasıl gidiyor? sıfır sıfır gidiyormuş. Hayır.
Hadi be.
Bak gol olmayacaktı. Sonra sen öldün. Ölmeseydin belki onu kollayabilirdim.
İkisinden de girdin mi?
Hayır.
İkisinden de gir.
Ben de kaleci olayım. Yeah, bir bir.
Yes. Ama e, atan kazanır bu arada. O yüzden siz atmalısınız.
Like at. Tamam mı? Güzel oldu.
O bizimki kendi kalesine atıyordu. Biz kazandık. Sonunda be. Evet.
Attın mı?
Hepsini mi?
Ha, sen iki, iki, iki tane. İki tane var değil mi senin?
Dört tane var.
Orada dört tane var.
Yeah.
O zaman onun bir tanesini alsan yeter. Hepsini niye atıyorsun?
Haberinde olmadan top bana geçti. Kazandık. Yuppi. <laughs>
Yes.
Sonra dokuz yüz dokuz olduk. Eskiden ama Brawl Stars biraz daha kolaymış. Biraz zorlaşmış. Veya bana öyle geliyor.
Hadi be. Ya kalenin dibinde bizimki atamıyor ya.
Sen atmalısın o zaman.
Ben de denedim. Ee, şut attım, Nita'ya geldi. Resmen Nita'ya pas verdim.
İyi oynamalısın. Ya ben mesela savaş topunda biraz iyiyim. Ama gol atamıyorum. Ben sadece pas verebiliyorum. Güzel pas veriyorum.
Ha, bak yine Nita'ya pas verdim. <laughs>
Sanki Nita senin rakibin değil gibi. Aa, Nita da ona pas verdi. Sana gol!
Hadi gol! Evet arkadaşlar, güzel. Teşekkür ederim Nita.
Evet sayın seyirciler. <laughs> Maçın.
Gol.
Evet sayın seyirciler.
Ben ona pas verdim, o da gol. <laughs> Gol diyecektim.
Evet, Musta gidiyor. Musta topun peşinde. Musta topa gidiyor. Topu da öldürüyor ama rakip alıyor. Evet, top gidiyor, top gidiyor. Oo, diğerleri, diğer takımlar kurtarıyor ama.
Güzel bir şey zaten.
Arkadaşlar.
Gene. Nasıl kurtaracağım?
Evet. Evet, top bende.
Uy, kim geliyor? Aa, biz yeniyoruz. Hadi bir tane daha gol at.
Allah Allah, rakibe bak. Hadi. Ben olsaydım atardım.
Maç bitti.
<laughs> Ben olsaydım atardım diyorum. Bir gol bile atamadım.
Yıldız oyuncu olduk. Artı sekiz.
Ben hiç yıldız oyuncu değilim.
Oo, on sekiz olsaydı daha iyiydi.
Hmm. Hesaplaşma çift.
Hesaplaşmayı ben de seviyorum. Sen de mi seviyorsun?
Evet ama pek fazla değil. Arkadaşlar. Bakalım bakalım.
Wow. <laughs> Beraber.
<laughs> Apple Morlası. Kalan takım sayısı dört. Kalan takım sayısı iki. Birinci olacaksın ama. Tabii olabilirsen, ölmezsen. Öldün. Hayır!
Ya saldırma. Ya ne saldırıyorsun ya?
Bir, bir takım kalmış, onlar yendi ama ikincisin. Çok iyi. Yedi.
İkinci değil.
Evet, ikinci.
Hadi. Hadi.
Hayır! Çıkış.
Hı, çıktım. Oh.
doksan dokuz olmuş.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir de karakter çıkıyormuş.
Bir de karakter çıkıyormuş ya.
Of ne güzel olur. Hı.
Of, bir de karakter çıkıyor mu? Şimdi çıkmaz.
Çıkıyor zannettim. <laughs>
Ben de. Sana hiç şansın yok senin.
Ben kutulardan baya pek fazla karakter almadım. Ben hep e,
Ya ben kutulardan neredeyse çok karakter aldım diyebiliriz yani.
ben hiç almadım resmen.
Birkaç tane aldım.
Ben Nita'yı hiç sevmiyorum. Sen niye seviyorsun?
Ya ben ayı, ayısı var diye <laughs> seviyorum.
Aa, bak yine Nita. Şişko Nita. Haydi. Arkadaşlar öldüm maalesef. Ben niye bunların arasında koştum ya? Eh, yazık adama. Öldüm. Meteor düştü kafama.
Kazandık bu sefer. Birinci olduk.
Wow.
Evet arkadaşlar, güzel. Level on altı yapmayı da başardık. Dalli. elli yedi. Güzel. Bir daha hesaplaşma oynayalım. Hayır Nita, son saniyede ölme bari. Oha! Bir, ya bir saniye bile dayanamadım Nita ya. Nita! Bu yüzden seviyorum çünkü gıcıksın çünkü. İnşallah bir daha Nita gelmez. Evet, gelmedi. Jessie galiba. Ha, Jessie değil bu. Daha iyi bir karakter. Evet arkadaşlar, şu an güzel. Evet, Birinci. Lig. Daha iyi ya. on tane mi? <coughs> Son kez oynayalım. Yine hesaplaşma. Hesaplaşmayı güzel. Arkadaşlar. Hesaplaşmayı ben çok seviyorum. Nedense. Ama tek hesaplaşmayı sevmiyorum pek. Ya Nita mı? Kaçalım biz. Evet. Öldüm. Evet, geldim. Hesaplaşma. Kaybettik ya. Az kalmıştı canımda. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Daha çok Brawl Stars videosunun gelmesini istiyorsanız like atıp ve yorum yazmayı unutmayın. Hadi bay bay.